Döviz artacak mı, azalacak mı?
Artacak.
Peki enflasyon artacak mı, azalacak mı?
Artacak.
Peki borsa düşecek mi, yükselecek mi?
Yükselecek.
Peki
Peki Zeki Müren bizi de görecek mi?
görecek.
<laughs> GGTV Ekonomi Caddesi'nden merhaba. Çok yoğun bir gündemle haftaya başlıyoruz. Morgan Stanley'den faiz indirimi kararı, Fitch'ten küresel büyümede yavaşlama beklentisi, Japonya'da ultra düşük faize devam, Çin Merkez Bankası'ndaki faiz oranları, yine Japonya'da kişi başına gelir enflasyon üzerinde artacak beklentisi, Euro bölgesindeki enflasyon ve AB'nin hedefine yaklaşıyor haberi ve tedarik zincirinde yine bir kriz mi var haberi. Ardından da Türkiye'ye geleceğiz ve mevduat faizinin ve kredilerin son durumuna, tüketici kredilerindeki büyüme hızlarına bakacağız ve TCMB'nin sıkılaşma hız kesti mi kesmedi mi konusunu beraber masaya yatıracağız ve rezervlerimizi tekrar bakmış olacağız. Evet, bu hafta bir konuğumuz da var sanırım. Hoş geldin diyorum ikinize de. Sevgili Doktor Seyfi Akil ve kızı.
Hoş gördük.
Meva.
Geleceğin iktisatçısı.
Hoş geldin diyorum tekrar. Evet Seyfi, programımıza başlayalım mı? Neva'nın da eşliğinde.
Başlayalım. Tabii.
Başlayalım.
Peki ilk olarak Morgan Stanley'den faiz indirimi uyarısıyla başlayalım. Morgan Stanley önümüzdeki birkaç enflasyon raporunun yapışkanı olabileceğini ve Fed'in faiz oranlarını birçok kişinin beklediğinden daha geç bir tarihe kadar indirmeye başlamayabileceğini söyledi. Firmanın baş ekonomisti Alan Zentner yayınladığı bir notta Fed'in enflasyonun %2 hedefine döneceğine ve dolayısıyla faiz oranlarını düşürmeye başladığına dair açık ve ikna edici kanıtlara sahip olmasının Haziran ayına kadar süreceğini düşünüyoruz dedi. Bu zaten güçlü olan yılı bitirmek üzere bu ay toparlanan hisse senetleri için kötü bir haber olabilir. Yatırımcılar Merkez Bankası'nın Mart ayından itibaren faiz oranlarını düşürme potansiyeli konusunda giderek daha fazla iyimser olmaya başladı. Gelelim Fitch'ten küresel büyümede yavaşlama beklentisi haberine. Fitch'ten yapılan açıklamada makro zayıflıkların küresel görünüm üzerindeki kredi baskılarını sürdürdüğü aktarıldı. Açıklamada Amerika Birleşik Devletleri'nde parasal geçişin reel ekonomiye daha fazla etki etmesi, Çin'de ekonomik krizin tüketim ve yatırım üzerinde baskı oluşturması ve Avrupa'da ekonomik büyümenin sadece marjinal düzeyde iyileşmesi nedeniyle küresel makroekonomik büyümenin 2024'te yavaşlamasının beklendiği vurgulandı. Genel makroekonomik yavaşlamanın yüksek faiz oranlarıyla birleşmesinin küresel kredi için zorlu ortamın süreceğine işaret ettiğini belirtilen açıklamada temel beklentilerinin 2024'ün ikinci yarısında Amerika Birleşik Devletleri ve Euro bölgesinde para politikalarının değişmesi yönünde olduğu belirtildi. Çin Merkez Bankası faiz oranını değiştirmedi. Çin Merkez Bankası PBOC tarafından yapılan açıklamaya göre Aralık ayı için 1 yıllık ve 5 yıllık kredi faiz oranlarını %3,45 ve %4,2 seviyesinde tuttu.
Japonya'da ultra düşük faize devam. Japonya Merkez Bankası yüksek belirsizlikler ile ultra gevşek para politikasını sürdürmeye devam ediyor. Japonya'da kişi başı gelir enflasyonun üzerinde artacak beklentisi doğdu. Japonya hükümeti önümüzdeki mali yılda kişi başına gelir artışının son 3 yıldır ilk kez enflasyonun üzerinde gerçekleşmesini bekliyor. Ve geldik Euro bölgesinde enflasyon AMB'nin hedefine yaklaşıyor adlı habere. Avrupa İstatistik Ofisi Eurostat, Euro bölgesinin fiyat artışlarına ilişkin Kasım ayı nihai verilerini açıkladı. Buna göre Euro bölgesinde Ekim'de %2,9 olan yıllık enflasyon Kasım'da %2,4'e geriledi. Euro bölgesinde TÜFE Kasım'da bir önceki aya göre ise %0,6 düşüş kaydetti. Nihai veriler daha önce yayınlanan öncü verileri teyit etti. Daha ucuz enerjiyle yıllık enflasyonda Kasım'da Temmuz 2021'den bu yana en düşük oranın görülmesi dikkati çekti. Ve tedarik zincirinde yeni kriz yolda mı haberine baktığımızda da görüyoruz ki biliyorsun geçtiğimiz hafta Yemen'deki Husi militanlarının Kızıldeniz'de seyreden ticari gemilere 19 Kasım'dan bu yana devam eden saldırıları nedeniyle dünyanın en büyük konteyner hat operatörleri art arda Kızıldeniz'deki seferlerini durdurma kararı aldıklarını açıkladı.
Abi Olsun abi de.
Kızıldeniz seferlerini askıya alan MSC, Danimarkalı Maersk, Fransız CMA, CGM ve Alman Hapag-Lloyd firmasının en büyük 5 konteyner taşımacılık şirketi içinde bulunuyor. 4 şirket küresel konteyner taşımacılığı pazarının yaklaşık %55'ini oluşturuyor. Yine İngiliz devi BP, Kızıldeniz üzerinden petrol sevkiyatlarını durdurduğunu, Tayvanlı Evergreen ise Akdeniz limanlarına hizmet veren gemilerinin Kızıldeniz yerine Ümitburnu güzergahını kullanacağını açıkladı. Bu da tabii ki denizin alternatif rotalarını araştırmaya itiyor nakliyecileri. Kızıldeniz'i Aden Körfezi'ne ve Hint Okyanusu'na bağlayan Babül Mendeb Boğazı'ndan geçen gemiler Süveyş Kanalı ile Kızıldeniz'den Akdeniz'e ulaşıyor. Kızıldeniz rotasının alternatif güzergahlara göre deniz seferlerinin çıkış ve varış limanlarına göre 9 ila 14 gün arasında kısalttığı belirtiliyor. Tabii sadece süre olarak değil, maliyet olarak da artış anlamına geliyor bütün bunlar. Çünkü Afrika'daki Ümitburnu'nun dolanmak zorunda kalacaklar. Evet, Türkiye'ye geçmeden önce buraya kadarki Amerika Birleşik Devletleri'nde, Euro bölgesinde, Çin'de ve Japonya'daki gelişmelerle ilgili neler söylemek istersin Seyfi?
Teşekkür ediyorum. Tabii bu yayın benim için biraz doğal, biraz da zor olacak. Çünkü bir de misafir var. Kolay değil bu yayını yapmak. Tabii bu geçtiğimiz hafta Türkiye'den çok küresel ekonomilerde olan olguları konuştuk. Özellikle Süveyş kanalında, Kızıldeniz'de olan olguları hemen hemen neredeyse diyebiliriz ki küresel ekonominin bütün kapsayan noktalarıydı. Ama tabii bunun önüne çıkan Fed'in faiz politikaları vardı. Hemen arkasından Avrupa Merkez Bankası'ndan gelen açıklamalar vardı. Asya piyasalarına baktığımızda karışık seyreden bir piyasa gördük. Özellikle Çin ve Japonya tarafından gelen veriler. Tabii bunların hepsini de muhtelif konular geldikçe konuşacağız ama isterseniz bir ABD'den başlayalım. Çünkü özellikle bu hafta içerisinde, yani geçtiğimiz hafta içerisinde farklı FED başkanlarının açıklamaları vardı. Özellikle faiz ve enflasyonla ilgili. Bu noktada en fazla konuşan Atalanta FED başkanıydı. Henüz daha hedeflenen bir enflasyon ortamına ulaşılmadı ki burada hemen şunu da paylaşalım. %2'lik bir enflasyon hedefi var Fed'in kararlarında. Bu ulaşılana kadar, yani bu hedefe ulaşılana kadar faizlerde herhangi bir indirimin olmayacağı yönünden de Atalanta Fed Başkanı'nın açıklamaları vardı. Fed'in kararlarını konuştuk. Öbür taraftan Avrupa Merkez Bankası'na baktığımızda, yani Euro tarafına baktığımızda özellikle resesyona giren bir Almanya vardı ki daralan bir Almanya ekonomisini konuşmuştuk biz geçtiğimiz haftalarda. Tabii böyle bir ortamda hedeflenen enflasyona varabilmek için de henüz bir faiz indiriminin biraz erken olduğu kanısı yavaş yavaş Avrupa Merkez Bankası kanalında da konuşulmaya başlandı. 2024 yılında özellikle faiz ve Merkez Bankası, bunun akabinde enflasyonla geçecek bir küresel ekonomileri göreceğiz. Belki Türkiye'yi birazdan konuşuruz ama hedeflenen enflasyon dilimine varana kadar yine bir faiz yükseltmeleri de 2024'ün belki ilk çeyreğinde en fazla konuşacağımız konular olacak. Öbür taraftan Japonya ve Çin'e baktığımızda da yine burada ihracat ve ithalat rakamlarını konuştuk. Her ne kadar zaman zaman dalgalanan bir seyir olsa da beklentileri tam anlamıyla karşılayamayan bir veri haftasını geride bıraktık. Özellikle Asya piyasasında yaşanan olgular, bunun akabinde FED'den gelen açıklamalar Asya borsalarının, Asya piyasalarında biraz karışık seyretmesine neden olan unsurlardı. Tabii birazdan değineceğiz elbette ama bu kurlar ve diğer emtia piyasaları üzerinde nasıl etkisi oldu? Şimdi bunu bir kenara bırakalım. Bu tarafta Türkiye'ye bakalım isterseniz biraz. Özellikle Merkez Bankası'nın girişimleri çok konuşuldu. Sıkılaştırma adımları, hemen arkasından faiz politikaları. Bunları ufak ufak geçelim. Siz zaten detaylı vereceksiniz eminim ki. Onun üzerine daha da konuşuruz. Tabii bu kadar küresel olgular içerisinde Türkiye piyasaları da buna göre şekil almaya başladı diyerek izin verirseniz burada da sözü de size hemen devredeyim.
Peki, o zaman ben de bıraktığım noktadan girmiş olayım konuya. TCMB sıkılaşmada hız kesti.
Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası politika faizini %42,5 seviyesine çıkardı. Bloomberg HT anketine katılan ekonomistlerin beklentisi faizin %42,5 seviyesine çıkarılması yönündeydi zaten. Karar metninde Kasım ayında sınırlı bir artış kaydeden manşet enflasyonu son enflasyon raporunda sunulan görünümle uyumlu seyrettiği, yurt içi talebin mevcut seviyesi, hizmet fiyatlarındaki katılık ve jeopolitik risklerin enflasyon baskılarını canlı tuttuğu ifade edildi. Yakın döneme ilişkin göstergelerin parasal sıkılaştırmanın finansal koşullara yansımasıyla yurt içi talepteki dengelenmenin devam ettiğini işaret ettiğini ifade eden TCMB, enflasyon beklentileri ve fiyatlama davranışlarında sınırlı bir iyileşmenin başladığını da ifade etti. Ekranlara TCMB faizinin faiz artışlarıyla ilgili grafiği ve yine TÜFE ile TCMB faizi arasındaki farkı gösteren grafikleri yansıtıyorum. TCMB rezervlerinde yeni zirve başlıklı haberimize de geçelim. Burada da rezervlerde artış ivmesi devam ediyor. TCMB verilerine göre 15 Aralık haftasında brüt rezervler 142,5 milyar dolar oldu. Bir önceki hafta brüt rezervler 141,4 milyar dolar üzerindeydi. Net rezervlerde ise sınırlı bir geri çekilme yaşandı. Buna göre net rezervler 38,2 milyar dolardan 37,2 milyar dolar düzeyine geriledi. Swap hariç net rezervlerdeki toparlanma hız kazandı. 15 Aralık haftasında swap hariç net rezervler eksi 39,2 milyar dolar oldu. Bir önceki hafta swap hariç net rezerv ise eksi 42,1 milyar dolar olarak kaydedilmişti. Bunun yanında haftalık olarak portföy akışları da devam etti ve 15 Aralık haftasında yabancının net tahvil alımı 181 milyon dolar oldu. Hissede net alım ise 396 milyon dolar olarak kaydedildi. Yine ekranlara TCMB'nin brüt rezervi ve swap hariç net rezervini gösteren grafiği paylaşıyorum. İstersen bir de Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in meclisteki bütçe görüşmelerinde yaptığı açıklamalara dönelim. Şimşek enflasyonu düşürmekte kararlı olduklarını belirtti. Enflasyona dair orta vadeli programın ana hedefi enflasyonda kalıcı düşüş sağlamak. Kararlıyız, enflasyonu kalıcı olarak düşüreceğiz diye konuştu. Tabii kararlılık bir başlangıç noktası olabilir ama bakalım nereye kadar götürebilecekler. Şimşek ekonomik dengelenme, Türk lirasına, Türk lirası varlıklarına artan ilgi, rezervlerdeki artış ve bunun istikrarlı seyrinin enflasyonla mücadeleyi desteklediğini söyledi. Ağustos ayından itibaren aylık enflasyonun düşüş trendine girdiğini de dile getirdi. Ve tabii ki bu açıklamanın üzerinde dünya ünlü ekonomistimiz Profesör Doktor Daron Acemoğlu bir açıklama yaptı. Türkiye'de enflasyon düşmesinin zaman alacağını söyledi. Acemoğlu matematiksel olarak %70'ten bir enflasyonun %5'lere düşmesi 1-2 sene sürecek bir şey değil. Bunu sen zaten bütün yayınlarımızda defalarca söylüyorsun.
En azından en iyi, en doğru politikalarla bile 5-6 senenin altında olacak bir şey değil. Bunu da yaparken halka olan baskı ve bunun masraflarını göz önünde bulundurmak lazım. Türkiye'de zaten bir işsizlik problemi var, bir fakirlik problemi var. Birdenbire bunları da artırmak mümkün. Yani ben bir 10 sene daha bizim enflasyonla en azından çabalayacağımızı, savaşacağımızı düşünüyorum diye sözlerine eklemiş. Haftanın son haberini de verelim. Mevduat faizi %52'yi aştı. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası tarafından haftalık para ve banka istatistikleri yayınlandı. Buna göre bankacılık sektöründeki toplam mevduat bankalar arasında dahil olmak üzere 15 Aralık'ta biten haftada 270 milyar 540 milyon 819 bin liraya artışla 14 trilyon 874 milyar 284 milyon 560 bin liraya yükseldi ve faizlerdeki artışla paralel olarak tabii ki mevduat faizleri de %52 aştı. Mevduat faizleri %52.2 seviyesine çıkarken ticari kredi faizleri %52.4 seviyesini gördü. Tabii ihtiyaç kredilerine de bakmak lazım burada. İhtiyaç kredilerinin faizi de ortalama %61.7 seviyesine çıktı. Aynı dönemde bankalardaki TL cinsi mevduat %3,09 yükselişle 8 trilyon 529 milyar liraya ve yabancı para cinsinden mevduat ise %0.87 artarak 5 trilyon 734 milyar lira oldu. Bunun da grafiklerini ekrana yansıtıyorum. Tüketici kredilerindeki bu büyüme hızı artışını yine sürdürmüş oldu. Evet, Türkiye'ye ilişkin de kısaca değindin ama daha detaylandırmak istersen sözü sana bırakıyorum.
Tabii ki de Mehmet Şimşek'ten başlamazsak olmaz. Biliyorsunuz Fransa'ya ve İspanya'ya gitti Sayın Bakan. Ne için gitti diye sorduğumuzda yine meclis kürsüsünden dedi ki para aramaya gitmedik. Tabii insan da sorar, madem para aramaya gitmedin, yani oralarda ne işin vardı, kime ne anlattın? Şimdi tabii bu sadece bir komediden ibaret diye düşünüyorum. Çünkü Türkiye ekonomisi öyle bir noktaya geldi ki Süleyman Bey, sıcak para olmadan dönmeyen bir şeye geldi, ekonomik yapıya geldi. O yüzden ben Mehmet Şimşek'in bu anlamda söylediğini sadece kendi inanır diye düşünüyorum. Şimdi öbür taraftan Merkez Bankası'na baktığımızda özellikle bu yeni ekonomi yönetiminin başa gelmesiyle birlikte ciddi anlamda sıkılaşan bir politika izlemeye başladı. Özellikle para politikası noktasında ciddi anlamda daraltıcı etki yaratan bir olguyla karşı karşıyayız ki Mehmet Şimşek'i hatırlarsınız, daha önceki çıktığı bir televizyon yayınında önümüzdeki sene yani 2024'ten itibaren tüketicilerin ciddi anlamda sıkıntı çekeceğini, yani tüketim tarafından bir sorunla karşılaşacağımızı, öbür taraftan da üreticilerin çok dikkatli olması yönünde telkinde bulundu. Yani bunun anlamı şudur: her ne kadar yeni yeni önlemler alınsa da, bunlar aldık dese de 2024 yılında yine yükselen bir talep enflasyonu, bunun karşılığında da talebi karşılayamayan, yeterli olmayan ya da Bu anlamda dengeyi bozan bir arzla karşı karşıya kalacağımızı aslında Hazine ve Maliye Bakanı satır aralarında bize verdi. 2024 yılında eğer bu politikalara devam edilirse Merkez Bankası'nın uyguladığı bu sıkılaştırıcı para politikaları ya da sıkılaştırıcı adımlar diye nitelendirdikleri unsurlar enflasyonu düşürmeye maalesef yetmeyecek. Şimdi tabii biz faizlerden bahsettiniz. Şöyle de bir gerçek var Süleyman Bey. Bizde artık enflasyon kronikleşmiş halde. Yani artık yapısal bir sorun. Rakamsal olarak konuşalım. Sanırım Cuma günü açıklanacak. Yani bu önümüzdeki Cuma günü açıklanacak. Yeni veri açıklanana kadar hala geçerli olan Türkiye İstatistik Kurumu'nun açıkladığı veri. O da %61.98'lik bir manşet. Yani talep enflasyonu var. Şimdi tabii faizleri yukarıya çıkardıkça bu ister istemez <laughs> ben ekonomistim diyenin dediği şekilde değil ama ister istemez bunu etkileyecek. Çünkü üretimle talep birbirini istediği noktada kesişmiyor. Şimdi bakın faizleri %42,5'a çıkardınız. Dolayısıyla yani şunu anlatalım. Bizim bu bahsettiğimiz %42,5'luk faiz Merkez Bankası'nın bankalara verdiği borç. Teorik olarak şunu yapmaya çalışıyor Merkez Bankası. Bankalara verdiği borcu daha yükselterek borçlama maliyetini artırıyor. Dolayısıyla bankalar Merkez Bankası'ndan daha az borçlanacak. Piyasada daha az sunacak. Ama geçerli olan bir unsur da şudur ki bizde üretim yok maalesef. Yani tüketimi dengeleyecek, tüketimi stabilize edecek bir üretim seviyemiz yok. Tasarruf düzeylerimiz çok düşük. Belirsizlik deseni zaten had safhada. Mesela bu ay enflasyonun ne kadar olacağı noktasında hemfikir değiliz. Yani düşecek mi, azalacak mı, artacak mı diye bir beklentilerde bozulma var. Dolayısıyla ekonomideki bu temel bozuntular, temel bozulmalar devam ettikçe kişiler tasarruf yapmak yerine eline geçen 1 TL'yi harcamaya yönlendirecek. Yani tüketime yönlendirecek. Dolayısıyla tüketimdeki bu artış fiyatlar genel düzeyini de yükseltecek. Paraya ulaşabilme hızının daha kolay olduğu süreçte atılan bu yanlış adımlar Türkiye'deki bu enflasyon olgusunu ilerleyen tarihlerde daha da yükseltebilir. Şimdi yıl sonu yaklaşıyor. Malum asgari ücret konuşmaları, tartışmaları da var. Özellikle bu emekliler ve ücretli çalışanlar ciddi anlamda mağdur edildi. Bunun da bir telafisi olabilmesi için yıllık enflasyonun <laughs> biraz düşürülmesi gerekir ki buna göre zam yapılması lazım. Tabii burada TÜİK'in maharetleri çok konuşulacak. Ben de sizin gibi Cuma günü ve açıklanan enflasyon rakamını bekleyeceğim. Tabii bu sıkılaştırma adımlarına baktığımızda Merkez Bankası'nın raporunda ifade edildi. Öyle ben tahmin ediyorum ki 2024'te de eğer faizlerle, özür dilerim, enflasyonlar da yukarı doğru çıkmaya devam ederse Merkez Bankası'nın bir süre daha faiz indirimi gündeminde olmayacak. Merkez Bankası enflasyonun geçtiğimiz şeyde hatırlayın lütfen, enflasyon %19 indiği seviyelere hatırlayın. Faizle enflasyon birbirine yakındı. Yani arada bir 3-5 puanlık fark var gibiydi ama orada bu şansı kullanmış olsaydı belki biz bu seviyeye ulaşmamış olabilirdik. Belki bu kadar çok sıkılaştırıcı para politikaları, adımları gelmeyebilirdi. O süreçte maalesef Merkez Bankası bizim hep savunduğumuz o amaç ve araç bağımsızlığından farklı hareket ederek piyasanın hiç de beklemediği, hiç de hoşlaşmadığı kararlar aldı ve bugün buraya geldik. Ve dikkat edin, biz %42,5 diyoruz faiz oranlarını. Enflasyon %61, işte ortalama bir 20 puanlık bir fark var. Yani yuvarlayarak söyleyeyim. Yani biz hala negatif faiz uygulayan bir ülkeyiz. Şimdi bu kadar beklentilerin bozuk olduğu bir ortamda negatif reel faize kimse gelmez. Dolayısıyla sizin ihtiyaç duyduğunuz doğrudan yatırım ya da işte sıcak para diye tabir ettiğimiz metayı bulmanız iyice zorlaşacak. O zaman sizin bir an önce para politikanızla beraber hep savunuyoruz, hep söylüyoruz bunu. Maliye politikalarını da eş güdümlü olarak uygulamanızdan başka bir çare yok. Değilse bugün faizi bir ara hatırlayın lütfen %8,5'luk faizleri konuşuyorduk. Hatta o dönemki gündemde diyorduk ya Merkez Bankası rüzgar ters esmediği sürece indirimlere devam edecek diyorduk. Hatırlayınız, bizi yakından takip edenler bu cümleleri hatırlar. Aynı şeyi şimdi faiz indirim için söylüyoruz ama ortak bir küme kurarsak şunu çok rahatlıkla söyleyebilirim. Şu andaki konjonktürde, yani Türkiye'nin şu anda içinde bulunduğu ekonomik koşulları göz önüne alındığında ne faiz indirimi ne de faiz yükseltmesi var olan temel sorunları çözmeyecek. Bak bunu göreceğiz. İstersen faize yüzde bilmem kaça çıksın. Bu bir çözüm değil. Yani sadece para politikalarını öne atarak bir çözüm aramak problem değil. Mesela talep enflasyonunu ne yapacaksınız? Mesela girdi maliyetleriyle beraber yükselen o üretim enflasyonunu ne yapacaksınız? Bakın hala tarımdaki enflasyonu hiç konuşmuyoruz bile. %40'ların üzerinde. Şimdi o zaman sizin nereden geldiğini tam olarak seçemediğiniz bir enflasyon kavramı var. İlk önce bunun adını koymanız lazım. Ben yine aynısını savunuyorum. Tek başına para politikası bizi kısır bir döngü içine sokacaktır. Yarın %50 faiz olsun. Enflasyon kaç olacak mesela bilebiliyor musunuz? Sıcak parayı çekebilmeniz için bir defa sizin enflasyonunuzu makul seviyelere kadar indirmeniz lazım. Bu da sadece para politikasıyla, sadece Merkez Bankası'nın sıkılaştırma adımı adı altındaki politikalarla sonuç vermeyecek. Şimdiden buraya bir not düşelim. Önümüzdeki süreçte de yaşayacağız. Ne zaman yaşamayız? Bu politikaların yerine daha planlı, ayakları yere basan, piyasadaki aktörlere güven aşılayan, beklentilerin biraz daha düzeldiği bir ortamı sağlayabilirsek, bu şekilde bir politikaları hayata geçirebilirsek, bugünkü söylediğimiz sözler sadece yayında sarf edilmiş cümle olarak kalır. Ama inanın 2024'te bizi çok daha zorlu bir ekonomi bekliyor. Her anlamda. Reel sektörde, finans sektöründe, döviz piyasalarında, emtia piyasalarında, işte şimdi konuştuğumuz para piyasalarında ciddi anlamda Türkiye'yi zora sokacak unsurlar var. Biz daha şunları konuşmuyoruz. Bak mesela Merkez Bankası'nda da açıklıyor ama çok fazla değinmeden geçiyor ekonomi konuları. Türkiye'nin ödeyeceği kısa dönemli borçları, Türkiye'nin ödediği borçlarının neredeyse 3'te 1'i faize gidiyor. Bakın bütçe görüşmeleri devam ediyor. 2024 yılında Türkiye Cumhuriyeti Hazinesi tanımış olduğu vergi muafiyet ve istisnalardan dolayı ciddi anlamda vazgeçtiği bir geliri var. Şimdi bunların kapatılması lazım. Şimdi bunların kapatılması ne demek? Süleyman Bey'in eline cebine atması demek. Seyfi'nin eline cebine atması demek. Emeklinin, işçinin, asgari ücretle geçinenin, belli bir gelir düzeyinde olan insanların eline cebine sokması demek. Şimdi böyle oldukça gelir düzeyleri de daha düşecek. Şimdi herkes elinin vicdanına koysun. Bu şekilde bir ekonomi politikasıyla istihdam sorunu, işsizlik sorunu, enflasyon sorunu ve diğer makroekonomik dengeler düzelir mi? Yani bütçe fazlası veriyoruz. Biz hatırlayın lütfen yine konuştuğumuz konulardan da. Şimdi benim bindiğim otomobilden yılda sen 4 defa vergi alırsan tabii ki de bütçen fazla verir. Ne bekliyorsun yani? Şimdi ben yılda 2 defa arabamın vergisini ödüyorum. Sen benden 4 defa istiyorsun. Şimdi bu bütçe fazla vermesine ne yapsın? Önemli olan o zaman şu. Fazla verilen bu gelirler nereye gidiyor? Soru 1. Finans piyasalarına baktığınızda, yani para piyasalarına baktığınızda geçen hafta Merkez Bankası rezervlerini açıkladı biliyorsunuz. Para ve banka istatistiklerini açıkladı. Para ve banka istatistiklerine baktığımızda Merkez Bankası'nın brüt rezervlerinin arttığını gördük. Bu güzel bir şey. Peki sanayiciden, ihracatçıdan aldığın %40'lık şey ne olacak? Döviz ne olacak mesela? Onu hiç konuşmuyoruz değil mi? Ona rağmen bilançoların alt kalemlerine baktığımızda swapları, yani o para değiş tokuşlarını bir kenara bıraktığımızda hala rezervlerinin ekside olan bir Merkez Bankası var. Yani yarın piyasaya müdahale edebilecek bir durumda olsa ki 17 yıl sonra ilk defa da geçen hafta Merkez Bankası depo alım ihalesi yaptı. Bak mesela bunu da hiç doğru düzgün piyasalarda konuşulmadı. Ne oldu, ne bitti, ne kadar teklif geldi, kamu var mıydı bunun içinde gibi. Şimdi böyle süreçlerin olduğu bir dönemde Merkez Bankanızın elinin güçlü olması lazım. Bu da ancak ve sadece rezervlerle olabilecek bir şey. Ama görüyorum ki Yani bu konuşuyoruz işte, takip ediyoruz Süleyman Bey. Merkez Bankası'nın yapmış olduğu, attığı adımlar sadece Merkez Bankası açısından değil, diğer ekonomi yönetimi için de konuşuyorum. Maalesef 2024 yılı için yine <laughs> ücretlilerin, yine gelirleri düşük veya orta olan kişilerin canının çok yanacağı bir süreç olacak. Umarım ki daha planlı ekonominin yönetildiği, uygulandığı, hayallerden uzak, tamamen realist ve gerçek bir döngünün içinde oluruz diye umut ediyorum. Ama 2023'ün son günlerindeyiz. Ben nacizane kişisel olarak şöyle bir cümle kurayım, sonra müsaadenizle size devredeyim sözü. Benim şu andaki politikalardan gördüğüm izlenim 2024'ün 2023'ü gerçekten <laughs> aratmayacağı bir yönde çok daha sıkı bir süreci yaşayacağız. Daha küresel olguları konuşmadık. Mesela Fed'in 2024'teki hedefine ulaşıp ulaşılmayacağını bilmiyoruz. Güzdeki enflasyona ulaşırsa mesela ne olur? Faiz indirimleri biter mi? Ya da ABD 2 yıllık, 5 yıllık, 10 yıllık tahvillerdeki değişim ne olur? Mesela Çin ihracat ve ithalatını düzeltirse, piyasa normale dönerse bu anlamda Asya piyasaları ne olur bilmiyoruz. Öbür taraftan reel sektörü ilgilendiren geçtiğimiz hafta çok az yer kaldı, söylenmedi ama 2018 yılında ABD'nin bir davası vardı. Türkiye aleyhine açıldı. Çelik sektöründe Türkiye'nin vergi artışına haksız bulduğuna dair. Mesela bu reel sektörü nasıl etkileyecek? Bunları da tabii 2024 yılı içerisinde konuşacağız, değineceğiz diye tahmin ediyorum.
Peki. Ümidimiz yeni yıldan devletin cebimizden elini çekeceği bir yıl olur diyoruz. Bu zamana kadar Mahfi Eğilmez dedik, Daron Acemoğlu dedik, Hakan Kara dedik, Özgür Demirtaş dedik.
<laughs>
Ama madem çocuktan o haberi demişler, bu hafta Neva ile başladık programımıza ve Neva'nın aslında birazcık temenni içeren kehanetlerini gördük.
Evet.
Yeni bir Ekonomi Caddesi programında görüşmek üzere. Ama mutlaka Finans Sokağı'nda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın diyoruz.
Hoşça kalın.